Herkese merhaba. Ee, bu videomuzda D N A genetik kod e, konusunu beraber tekrarlayacağız. Bir sonraki videoda da bununla ilgili soru çözümlerimiz var. Şimdi başlayalım. D N A genetik kod e, çok zor olmayan, çok zorlanmadığınız bir konuydu diye hatırlıyorum. Şimdi D N A'mız bizim neyimizdi? Kalıtsal karakterlerimizde. Hangi kalıtsal karakterler? Atalarımızdan getirdiğimiz, yani anne babamızdan getirdiğimiz, onların da anne babalarından getirdiği kalıtsal karakterleri ifade ediyordu. İşte D N A üzerinde bu kalıtsal karakterler nesiller boyunca ne yapıyor? Taşınıyor. Ee, her neslin kendine ait özellikleri var. Yani eşeyli üreyen canlılar olduğumuz için hiçbirimiz birbirinin aynısı değiliz. Anne ve babanızın da aynısı değilsiniz. Ancak onlardan getirdiğiniz özelliklerimiz var mı? Var. İşte saçınızın rengi, şekli benzeyebilir, boyunuz, posunuz benzeyebilir gibi. Şimdi burada büyükten küçüğe ya da küçükten büyüğe gittiğimde neyim vardı? E, sıralamam vardı kedi geni şeklinde. Çünkü bunlar bizim e, kalıtsal karakterlerimizi oluşturan ana parçalardı. Nükleotit, gen, D N A, kromozom şeklinde sıralayacağız. Şimdi milyarlarca hücre var ve bu hücrelerde e, hücre içerisinde kalıtsal bilgilerin bulunduğu neyimiz vardı? D N A'mız vardı. Şimdi e, ama bir şeye dikkat edin, hücre içerisinde nerede bulunuyor? Gelişmiş yapılı olanlarda çekirdekte. Gelişmemiş yapılı yani ilkellerde nerede bulunuyor? Sitoplazma. Yani hücrenin türü nasıl olursa olsun gelişmiş ya da ilkel fark etmiyor. E, D N A'sı kalıtım materyali var, nesilden nesile aktarılacak. Şimdi D N A yönetici molekül. Bakın hücrede eğer çekirdekli yani gelişmiş bir hücreden bahsediyorsam yönetici çekirdek. Oradaki yönetici molekül <clears throat> kimdir derse D N A'dan bahsediyoruz. Hani uzun uzun bir ismi vardı hocam söyleyin diyordunuz ya. Deoksiribonükleik asit kısaltması bunun. Ee, solunum, beslenme, üret, üreme, boşaltım, yaşamsal faaliyetleri yönetiyor. Çünkü neydi? Yönetici molekül. E, kalıtsal bilgilerimizin depolandığı yer, şifrelendiği yer, e, canlıya ait bilgileri. E, D N A'nın yapısı, D N A'nın yapısı nasıldı? E, çift e, zincirden oluşuyor. Sarmal, kedi merdiveni şeklinde birbirine sarılmış bir sistemdi. Kim buldu? James Watson ve Francis Crick tarafından bulunmuştu. O yüzden Fra-, e, Watson-Crick modeli diye de geçiyor D N A'nın yapısı, haberiniz olsun. Şuradan gideyim. Evet, şimdi çekirdekten nükleotide kadar uzanan bir yolculuğumuz var. Bakın şimdi tekrar söylüyorum. Gelişmiş yapılarda, yapılı canlılarda hücre, hücrede çekirdek, çekirdeğin içinde kromozom dediğim yapı, kromozomu aldım dışarı. İşte kromozomun içinde ne vardı? Şöyle çift sarmal yapılı olan, e, D N A vardı. Şurası neydi? Protein kılıf.
Yani D N A protein kılıfla kaplandı, kromozom dediğim yapıyı oluşturdu. Sonra açarak gidiyorum. D N A'm var. D N A'nın D N A'nın e, bir parçasına bakın e, bölgesine gen diyorum. Genler görev birimleriydi. Unutmayalım bunu da. Sonra e, genlerin de daha küçük yapıları var. Karşılıklı eşleştiğinde ne oluşturuyordu? Nükleotit dediğimiz yapıları oluşturuyordu. Bakalım bir sonraki videoda varsa e, bakacağım. Yok. O yüzden şurada açıklayacağım nükleotit yapısını. Nükleotit dediğim şey neydi? Hemen bakalım. <clears throat> Ya da şöyle yapalım. Bir de renk seçeyim sizin için. Mor olsun bugün rengimiz. Şimdi nükleotidi beraber bir bakalım. Bakın şu küçük yapılar tek tek. Şimdi e, nükleotit dediğim şey niye böyle oldu? Nasıl olsa kalbim. Evet. Nükleotit dediğim şey neyden oluşuyordu? Bir tane neyim vardı? Organik bazım. Dört çeşit organik bazım vardı. Adenin, timin, guanin, sitozin şeklinde. Buna bir tane ne bağlanıyordu? beş karbonlu deoksiriboz şekeri. Buna da bir tane fosfat. Ee, şöyle yazdım. Fosfat. Şu üçü birleşerek şurada gördüğünüz yapıyı, yani ne oluşturmuş oluyordu? Nükleotitler. Karşılıklı eşleniyorlardı. Adeninle timin eşlenecekti. Guaninle sitozin. Bakın adeninle timin arasında ikili bağ yaptım. Guaninle sitozin arasında üçlü bağ. Ne bağı bunlar? Zayıf hidrojen bağlarıydı. Ne işe yarıyordu? Şimdi bu D N A dediğimiz şey çift zincirden oluşmuş bir merdiven sistemine benzettik. Tamam da bu iki zinciri bir arada tutan bir kuvvet lazım bana. İşte bu kuvvetin adı zayıf hidrojen bağları. Zayıf olması işime yarayacak. Ne yapacak? D N A'nın kendini eşlemesi sırasında ne yapması gerekiyor? Önce bir açılması gerekiyor. Fermuar gibi düşünelim demiştik. Fermuar açıldı. Açıldığında iki zincire bölünecek. Şimdi arada tutan kuvvet var. İşte zayıf olması burada işime yarıyor. Tekrar söylüyorum. Zayıf hidrojen bağları kopacak, açılacak. Böylece D N A kendini eşlemiş olacak. Büyükten küçüğe doğru, nükleotide doğru yolculuk yapmış olduk. Özelliklerine bakalım. Nükleotitlerden oluşur. Yapı birimi, bakın neyden yapılmış sorusunun cevabı nükleotit görev birimi. Genlerdir. Genetik bilgilerin aktarılmasını sağlayan yapı. Dört farklı organik baz var dedik. Az önce adenin, timin, guanin, sitozin. Şimdi bütün canlıların D N A'sında dört çeşit nükleotit var ama birbirimizden farklıyız canlılarda. Hatta insandan insana bile farklılıklarımız var çok normal olarak. Çünkü bunun ortaya çıkmasını sa-, sağlayan şey ne? Nükleotit sayı ve Dizilişlerinin farklı olması işte. Ben de mesela gözüme ait karakter adenin, timin, sitozin diye gider, eşleşir. Sen de timin, guanin, adenin şeklinde gider. Yani hepimizde aynı nükleotitler var mı? Var. Ama sayı dizilişleri farklı. Zayıf hidrojen bağları bulunur. E, D N A e, <clears throat> dedim ki e, çekirdek olan var, e, hücrelerde olmayan var. İşte basit ve ilkel diye, hatta prokaryot ve ökaryot diye ayırmıştık. Eğer basit yapılıysa sitoplazmada, gelişmişlerde çekirdek içinde, mitokondri, kloroplast içinde bulunur. D N A ismini yapısındaki şekerden, hangi şekerden? Deoksiriboz şekerinden alır. Hı, çizmiştim ama burada bir nükleotidin yapısını daha ayrıntılı göstermiş. Bakın sorularda şunu karıştırıyorsunuz. Şimdi bu sitozin ama bu ne? Organik baz. Oraya lütfen dikkat edin. Bir organik baz, bir şeker, bir fosfat. Bu üçü birleştiğinde neyi oluşturdu? Nükleotit. Ne nükleotidi oluşturdu? Sitozin nükleotidi oluşturdu. Lütfen oraya dikkat. İşte bunlar e, alta doğru birbirlerine bağlıyorlar, bağlanıyorlar. Geni, ondan sonra D N A'yı, sonra da kromozom dediğimiz yapıyı oluşturuyorlar. D N A kendini onarabilir. E, şimdi mutasyon geçiriyor bazen istenmeyen durumlarda. E, bazen onarabilir, bazen onaramaz. Bakın onarır demiş, onaramaz demiş. Ne zaman onarabiliyor? Boşluklardan bir tanesi mevcutsa onarabilir. Karşısına ne gelecek? Timin gelir, onarır. Bakalım doğru mu yapmış? Sitozin ise guanin gelecek. Adenin, timin. Tamam, burada hata yok. E, şunda da onarıyor. Mesela e, şurada tim, adenin olmasın, timin yazdı, guanin yazdı. E, bu yanlış eşleşmede de onarır. Ancak ikisi de boşsa bu tür mutasyonlar maalesef ne olmuyor? Onarılamıyor. Nükleotit yapı birimi kimin? D N A'nın. E, yapısı fosfat, şeker ve organik bazdan oluşuyor. Şeker ne şekeri? Deoksiriboz. Hatta beş karbonlu deoksiriboz şekeri olarak geçer. Organik bazda azotlu organik baz e, diye geçer kitaplarda, gördüğünüzde şaşırmayın. Şimdi sitozin, e, bunların şekilleri bakın fosfat ve şekerin e, şekli değişmez ama organik bazın şeklini farklı farklı yapabilirler. Hiç fark etmez. Önemli olan doğru şekilde eşleştiriyor olmak. Fosfat, şeker, sitozin, organik bazı sitozin nükleotidi oluşturdu. Bakın hepsinde ortak olan ne? Fosfatım ortak, şekerim ortak, adenin, timin, guanin e, ya da sitozin kullandığımda bunlar farklı farklı olabilir. Hangi organik bazı kullandıysa onun ismiyle ne yapıyorduk? İsimlendiriyorduk.
Burada ne demiş? Nükleotidin özellikleri. Şimdi nükleotit ismine göre ya da bulundurduğu organik baza göre isimlendirdik. Adenin organik bazı varsa adenin diye isimlendirdim. Dört farklı çeşit nükleotidim var. Eşleşmelerim vardı. Adeninle timin eşleşecekti. Hatta ikili bağ yapalım. Guaninle de kim eşleşti? Sitozin. Sitozini bazen C bazen S harfiyle gösterebilirler. Fark etmez. Ee, nükleotidi oluşturan organik bazlar değişir. Şeker, fosfat aynı kalır. Dizilimi D N A genetik şifreyi oluşturuyor. İşte kişiden kişiye ya da türden türe farklılıkları oluşturan şey. Ee, böylece ne meydana gelmiş oluyor? Genetik çeşitlilik, yani biyolojik çeşitlilik sağlanır. İkili ve üçlü bağdan bahsetmiş. Adeninle timin arasında, guaninle sitozin arasında bulunan bağlardan bahsetmiş. Ha, burada bazen sayısal ifadeler geliyor karşınıza. İşte demiş ki adenin bölü timin birdir. Bunu ezberlemenize gerek yok. Küçük e, sayılar vererek çok rahatlıkla yaparsınız. Mesela burada demiş ki adenin bölü timin bire eşittir. Guanin bölü sitozin bire eşittir. Şimdi nereden çıktı? Şöyle yaparsın sonra da dersin ki iki tane zincirim var. Şimdi beş tane adenin vardır. Karşısında kaç tane? beş tane de timin olmak zorunda. E bu durumda beş bölü beşten ne gelir? bir gelir. Dediğim gibi bunları lütfen ezberlemeyin tek tek oturup e, şey ezberler gibi, formül ezberler gibi. Çünkü çok rahatlıkla çıkarılabiliyor. Mesela şu demiş ki nükleotitler arasında adenin artı guanin, timin falan filan bir şeyler bir şeyler vardır. Bak şimdi şöyle yapalım, hemen ispatlayayım size. Diyelim ki üç tane adenin var e, bir şey arasında. D N A zincirinde kaç tane timin olacak? üç tane. Guanin beş olsun. Kaç tane sitozin olacak? beş tane olacak. Toplayalım. üç, beş daha kaç yaptı? sekiz. üç, beş daha kaç yaptı? sekiz. E, oranı kaç çıktı? Buradan da bir çıktı. Dediğim gibi ezber yapmaya gerek yok. Zaten çok rahatlıkla ortaya çıkar. He, ama şunu unutmayın lütfen. E, şimdi bir nükleotitte e, toplam kaç tane fosfat varsa, yani şeker sayısı eşittir fosfat sayısına, o da eşittir toplam nükleotit sayısına. Oraya dikkat edin. Bir tane nükleotit, yani yüz tane adenin nükleotidin varsa yüz tane şekerin olacak ama toplam şeker sayısını vermez sana. E, ama şunu söyleyebilir. Diyor ki bin nükleotit varsa bin tane şeker, bin tane de fosfat olmak zorunda. Ama bir nükleotit çeşidinden buna genelleyemem. Oraya dikkat edin.
Gidelim. Evet, ne demiş? Gen nedir? D N A üzerinde belli görevleri yerine getiren kısımlara gen denir. Kalıtsal özelliklerin ortaya çıkmasına sebep olur. Karakter diyoruz çocuklar biz bunlara. Karakter derken benim kişiliğimden bahsetmiyor. Ee, burada e, genetik karakterlerden bahsediyor. Saç renginiz, göz renginiz, boyunuz, posunuz, huyunuz. Ee, şimdi boy, pos ve huy belli şartlarda çevreden de etkileniyor. Bunlar fenotiplerimiz. Çevre şartları da önemli. Yani beslenme tarzınız, büyüdüğünüz, yetiştiğiniz ortam gibi. Ama saç renginiz çevre şartından etkilenmez. Yani sarışınsanız sarışınsınızdır. Ee, ya da göz renginizi değiştirmeniz mümkün değil lens kullanmadığınız sürece. O da zaten yapay, ya da kan grubunuz, atalarınızdan getirdiğiniz özellikler. Kalıtsal özelliklerimiz de genlerde bulunmaktadır. Genlerde bazı hastalıklar taşınıyor. D N A üzerinde çok sayıda gen bulunmaktadır. Şu hastalık meselesine birazcık değinelim. İşte şeker hastalığı. Şimdi şeker hastalığı genetik karakterli olanı var. İşte kalpte var, bazı kanser türlerinde genetik geçişler mümkün olabiliyor. Ee, işte ailesinde kanser hikayesi varsa e, erken e, teşhis için kontrollerini zamanında yaptırması e, yararlı olabiliyor. Mesela kolon kanserinde erkek çocukların, babada kolon kanseri göründüyse erkek çocukların e, erken yaşlarda e, tahlillerini yaptırması önemli deniyor. Ya da e, meme kanserinde de e, annede, halada, teyzede varsa, yani ailenin kadınlarında varsa e, bir sonraki neslin yine bu şeyde dikkatli olmasında fayda var. Genetik geçiş olabiliyor çünkü. Ya da dediğim gibi şeker hastalığı. E, bir kısmı beslenme sorunlarından kaynaklanırken bir kısmı da genetik olarak ailede görülebiliyor. Zaten genetikse nesilden nesile gelmiştir. Yani önceki atalarda da görülüyordur muhtemelen. Ee, dediğim gibi bazı hastalıklar oluyor. Bir de e, işte hemofili dediğimiz, ondan sonra renk körlüğü dediğimiz e, hastalıklar var ya da orak hücreli anemi dediğimiz hastalıklar var. Bunlar çekinik karakterlerle taşınıyor. Kalıtsal hastalıklardır. Akraba evliliklerinde ortaya çıkma ihtimali daha fazla oluyordu. Bunu da hatırlayın. Sonra kromozom dediğim yapılarım vardı. Kromozom neydi? D N A'nın özel proteinlerle, yani şöyle bir yapım vardı. Şöyle bir kelebek. Şu D N A'mız özel protein kılıfla sarıldı. Kromozom dediğim yapı meydana geldi. Neyi belirliyordu? Tür, aynı türe e, ait bireylerde kromozom sayısı sabit. Tabii ki sağlıklı bireylerden bahsediyoruz. Bunu hep iki n'le gösteririz.
İken kırk altı da olabilir, insanoğlu için tabii bu. Ama moli balığıyla aynı ka-, e, kromozom sayısına sahibiz. E, niye kırk altı diyoruz? İşte yirmi üç tanesi anneden geldi, yirmi üç tanesi babadan geldi. Nasıldı? Mayoz bölünmeyle kromozom sayısı yarıya inmişti üreme hücrelerinde. E, anne ve babadan geldi. İkisi birleştiğinde kırk altı. Niye? Mayoz bölünme sayesinde, e, türün kromozom sayısının sabit kalması sağlanıyordu. Bakın insan ve moli balığının kromozom sayısı aynı olmasına rağmen biz aynı türüz diyebilir miyiz? Tabii ki diyemeyiz. Ya da eğrelti otunun kromozom sayısı beş yüz, insanın kırk altı. Eğrelti otu bizden daha gelişmiş yapılı bir canlıdır der miyiz? Bunu da diyemeyiz. Neyi biliyorduk? Aynı türe sahip, e, bireylerin, sağlıklı bireylerin kromozom sayısı aynı olacak. E, ama aynı kromozom sayısına sahip farklı türler olabilir. Ve, e, kromozom sayısıyla canlının gelişmişliği, gelişmemişliği, vücut büyüklüğü arasında hiçbir bağlantı yoktu. Doğru orantıda yok, ters orantıda yok. Oraya dikkat. Bakalım. Evet, D N A'nın yapısından bahsediyor. D N A'nın kendini eşlemesi. Şimdi D N A çift zincirden meydana geldi. Bakın zincir ayrılmaya başlamış. D N A kendini ne zaman eşliyordu? Hücre bölünmeye hazırlandığı zaman. Yani D N A'nın kendini eşlemesini gördüğümüz zaman diyeceğiz ki hücre bölünecek. Mitoz da olabilir, mayoz da olabilir. <clears throat> Eşlerken şu iki zincir fermuar gibi birbirinden ayrıldı. Sonrasında ne oluyordu? Hemen bir tekrarlayalım. Ee, ortadan ikiye ayrıldı, fermuar gibi açıldı. Şimdi D N A neredeydi? Şöyle çizeceğim size. D N A çekirdekte bulunuyordu. Şu iki zincir birbirinden ayrıldı. Şu kromozomlar ayrıldı. Şimdi şu, şurası neydi biz, bizim için? Sitoplazmaydı. Şimdi D N A ayrıldığında şöyle iki zincire ayrıldı ya, şuraya yeni zincir gelecek, buraya da yeni zincir gelecek. Yeni zincirin üzerinde neye ihtiyacım var? Nükleotide ihtiyacım var. Nükleotit nereden gelecek? Sitoplazmadaki serbest nükleotitler çekirdeğin içine giriyorlardı ve, e, karşılığını buluyordu. Sitoplazmada bulunan serbest nükleotitler çekirdeğe girdi. Ayrılan zincirlerin karşısına nükleotitler, e, uygun şekilde yerleşti. Yani şurada eskiden adenin vardı. Karşısına sitoplazmadan kim geldi? Timin geldi. Burada guanin var. Buraya kim geldi? Sitozin geldi. Uygun şekilde. Mutasyon falan yoksa, e, bir anormallik yoksa doğru olarak eşlenmesi gerekiyor. Tamamlandı. Bunun sonucunda birbirinin aynısı olan iki yeni D N A meydana geldi. Bakın birbirinin aynısı oluşması gerekiyor. Oraya da dikkat edin. Ne zaman görülüyordu, e, D N A'nın kendini eşlemesi? Hem mitoz bölünmenin hem de mayoz bölünmenin hazırlık aşamasında D N A'nın kendini eşlemesinden bahsetmiştik. E, bu konu burada bitti. Bir sonraki videoda kısmetse, e, bununla ilgili soru çözümlerimiz var.
İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere.